Bu sahne de Hakka suresinde yirmi beş yirmi dokuzuncu ayeti kerimelerde <clears throat> Estağfirullah. Ve emmâ men utiye kitâbehu bişimâlihi. Şimdi o kitabı sol elinden, sol tarafından verilen kimseye gelince. Şimdi kitap amel defteri. Şimdi amel defteri nasıl hazırlanıyor? Sağımızda bir melek var, solumuzda bir melek var. Bunlar her zaman bizimle beraber. Kayıt yapıyorlar. Ne yaparsak, ne edersek, büyük ya da küçük yazıyorlar. Sevaptı, günahtı, iyi şeylerdi, faydalıydı, isyandı, ibadet mesela her şeyi yazıyorlar. Hatta öyle oluyor ki bazen biz yanlış bir şey yaptığımız zaman, yani Allah'ın lütfu olarak o günahı yazacak melek yazacağı zaman soldaki de ya biraz bekle der ya. Belki tevbe eder, pişman olur diye. Yani bu da Allah'ın bir rahmeti. Hatta hadis-i şeriflerde şöyle buyrulur. Bir kimse gündüz bir günah işlediği zaman Allahu Teala geceleyin, yani gündüz işleri geceleyin bile, yani Rabbimiz e, o, o kulu için yani bir bağışlama dilesin, tövbe etsin diye Rabbimiz adeta ona bir davette bulunur. Hatta gece günah işleri diyelim, ben kulu tövbe etsin diye gündüzleyin de Rabbimiz Celle Celaluhu adeta ona bir davette bulunur, tövbe etsin, pişman olsun diye. Yani Rabbimizin tevbe et, e, edilmesini, Allah'tan bağışlanma dilenmesini çok istediğini, arzu ettiğinden, kulun tertemiz olmasını istediğinden dolayı Rabbimiz böyle davetlerde bulunuyor. İşte meleklerin yazması da böyle. Sevapları hemen hemen yazılır ama günahlar biraz, o der ki ya bekle biraz, belki tövbe eder, pişman olur, belki vazgeçer diye. Bu da Allah'ın bir lütfudur. Şimdi bu meleklerimiz yazıyor. Bu e, yazdıklarına amel defteri diyoruz. Amel yaptığımız işler hepsi orada kayıtlı. Gizli saklı yok. Yani şimdi mesela bir yerde <coughs> bir hırsızlık oldu, bir dolandırıcılık oldu, şu oldu, bu oldu. Güvenlik kameraları olduğu zaman kaçabilir misin? Kaçamazsın. Ne yapıyor adam? Diyor ki ya gelmişler diyor, güvenlik kameralarını kırmışlar diyor, üzerini kapatmışlar diyor. Ama ne oluyor? Ya da gelmişler bilgisayardaki kayıtları silmişler diyor. Ama polis ne yapıyor? Bak o kadar tedbir almalarına rağmen o bilgisayarda sildikleri kayıtları öyle ya da böyle tutup buluyorlar. Ve adamı yakalıyorlar, bu hırsızı, yani suçluyu. Şimdi dünyadayken bile böyle suçluların efendim güvenlik güçlerinden, devletten kurtulması mümkün olmuyor iken alemlerin Rabbi olan Allah'ın huzurunda biz nasıl günahlarımızı gizleyeceğiz? Nasıl saklayacağız? Dolayısıyla Allahu Teala Zülcelal Hazretlerinin görevli melekleri sağımızda, solumuzda, biz neredeysek yazıyorlar. Kabe'deyiz, melekler de geliyor. Evdeyiz, melekler de orada. Tarladayız, melekler de orada. Arabaya bindik, melekler de biniyor. Otobüsteyiz, uçaktayız, hac yolculuğundayız, oruçta, iftardayız, gece sahurdayız. Efendim pikniğe gittik, misafirliğe gittik, misafirlik geldi. Nerede olursak olalım melekler yanımızda. Hocam tatile gittik, denize yüzme, orada da melekler. Nereye gidersek gidelim kayıt.
Kaydediyorlar. Yani iyi şeyleri yazıyorlar ama çirkin olan şey, günah olan şeyleri de amel defterine kaydediyorlar. İşte ahirette iyi insanlara, güzel insanlara, salih insanlara amel defterleri sağ elinden, sağ tarafından önünden verilecek. O da sevinecek. Önden verilince anlayacak zaten, sevinecek, mutlu olacak. Bakın bakın diyecek. Şu kitabıma bakın. Bunlar hep ayet mealleri. Bakın diyecek ya, şu kitabıma bakın. Ben zaten böyle olacağını biliyordum. Biz zaten ailece dini mubin İslam'ı yaşıyorduk ve Allah'ın vaadi de cennet olduğunu biz zaten biliyorduk ve Rabbimiz Celle Celal bizleri böyle iliklere işleyen o cehennem azabından korudu diye o ailece cennete gidenler böyle hamdlerini, şükürlerini, böyle cennete girmelerini güzel bir şekilde itirafını da anlatacaklar. Dolayısıyla madem ki bizler hayattayız, şu anda toprak altında değiliz, o halde fırsatımız var. Rabbimiz bu ömür fırsatını en güzel bir şekilde değerlendiren kullarından eylesin.